Charlesworth, Monsieur Brun, juge, Monsieur Moseneke, juge ad hoc.
Lahey'de tarihi anları izliyoruz değerli izleyenler.
Contre, Madame Sebutinde,
İsrail'e karşı açılan soykırım davası esastan görülecek ve şu sırada ihtiyati tedbir kararı okunuyor.
juge ad hoc. Par 15 voix contre 2, l'État d'Israël doit veiller avec effet immédiat à ce que son armée ne commette aucun des actes visés par ci-dessus.
Uluslararası Adalet Divanı, Birleşmiş Milletler'in en önemli, en temel yargı organı, İsrail'in soykırıma karşı suçlandığı davanın esastan görülmesine karar verdi.
Suivant. Madame Donoghue, présidente, Monsieur Gevorgian, vice-président, Messieurs Tomka, Abraham, Benuna, Youssouf, Madame Chouet, Messieurs Bhandari, Robinson, Salam, Iwasawa, Nolte, Madame Charlesworth, Monsieur Brun, Monsieur Moseneke, juge ad hoc.
Güney Afrika'nın iddialarının belirli bir kısmının Cenevre Konvansiyonu içerisinde karşılık bulduğunu söyledi. Bu çok önemli. Yani İsrail'in soykırım suçlarını kapsayan maddenin belirli noktalarını ihlal ettiğine hükmetti.
Contre, Madame Sebutinde, juge, Monsieur Barra, juge ad hoc. 3.
Ve İsrail dedi ki bu davanın, bu dosyanın reddini talep ediyorum ama Adalet Divanı dedi ki hayır, senin dosyanın reddini talebini ben reddediyorum.
Par 16 voix contre 1, l'État d'Israël doit prendre toutes les mesures en son pouvoir pour prévenir et punir l'incitation directe ou à commettre le génocide dans le contre les membres du groupe palestinien de la bande de Gaza.
Yani İsrail soykırımdan yargılanacak. Tek tek madde madde Adalet Divanı sıraladı.
Suivant. Madame Donoghue, présidente, Monsieur Gevorgian, vice-président, Messieurs Tomka, Abraham, Benuna, Youssouf, Madame Chouet, Messieurs Bhandari, Robinson, Salam, Iwasawa, Nolte, Madame Charlesworth, Monsieur Brun, juge, Messieurs Barra, Moseneke, juge ad hoc, contre Madame Sebutinde, juge.
İsrailli üst düzey yetkililerin 7 Ekim'den bu yana yaptıkları açıklamaları, Savunma Bakanı Galant'ın 9 Ekim'de Gazze şeridinin yakınına giderek burası tamamen çevrelenecek, elektrik olmayacak, insansı hayvanlarla mücadele ediyoruz, tüm kısıtlamaları asker üzerindeki kaldırıyorum açıklamalarını hatırlattı. Bir hafta bir ay neyse nihayete erdireceğiz sözlerini hatırlattı.
4.
12 Ekim'de İsrail Devlet Başkanı Yitzhak Herzog'un uluslararası hukukun kurallarına uyuyoruz, siviller de haberdardı, her sivil suçludur Gazze'de sözlerini hatırlattı.
Par 16 voix contre 2, l'État d'Israël doit prendre sans délai des mesures effectives pour permettre la fourniture des services de base et d'ordre humanitaire requis de toute urgence afin de remédier aux difficultés d'existence auxquelles sont soumis les Palestiniens de la bande de Gaza.
Ve 13 Ekim'de Enerji Bakanı'nın Hamas'ı ortadan kaldıracağız, Gazze'deki tüm siviller çekilsin, bir damla su bile olmayacak onlara sözlerini hatırlattı. Birleşmiş Milletler'den 37 raportörün tek tek hazırladığı ve nihayetinde İsrail'in Gazze'deki suçları soykırıma evriliyor uyarısı olan raporu hatırlattı.
Madame Donoghue, présidente, Monsieur Gevorgian, vice-président, Messieurs Tomka, Abraham, Benuna, Youssouf, Madame Chouet, Messieurs Bhandari, Robinson, Salam, Iwasawa, Nolte, Madame Charlesworth, Monsieur
23 Ekim'de yine Birleşmiş Milletler'in ırkçı bir nefret söylemi devam ediyor sözlerini hatırlattı ve bunların neticesinde ihtiyati tedbir kararı makul seviyede, iddialar makul seviyede ispatlandı dedi.
Monsieur Barra, Moseneke, juge ad hoc. Contre, Madame Sebutinde, juge. 5. Par 15 voix contre 2, l'État d'Israël doit prendre des mesures effectives pour prévenir la destruction et assurer la conservation des éléments de preuve relatifs aux allégations d'actes entrant dans le champ d'application des articles 2 et 3.
İhtiyati tedbir kararı şu sıra okunuyor. Lahey'de tarihi anlar yaşanıyor. Acil bir durum varsa ihtiyati tedbir kararı uygulanıyordu. Görünen o ki mahkeme acil bir durum olduğuna da hükmetmiş. İsrail'den bir ay içerisinde rapor sunması isteniyor.